Yüksel Can cezalarında şut ve yandan dışarıya çıkıyor top. Ve Simovic cezaların dışarısında kale boş. Kale boş. Serdar vuruyor ve direkten dönüyor. Çok önemli bir pozisyon. Gole çok yaklaştı Sakaryaspor. Evet, korner atışı. Ceza alanında ve yandan top filelere gidiyor. Sakaryaspor Kemal Yıldırım'ın golüyle 1-0 galip. Dakika 24, Kemal Yıldırım 1, Sakaryaspor 1 ve Galatasaray 0. Kemal Yıldırım durumu 1-0 yapıyor. Ve yakın mesafeden avuta giden bir top Mustafa'dan.
1-0 mağlup. Aksayan yönü var mı takımın şu anda?
Biraz oluyor. Zannediyorum ikinci devrede bu aksaklıklar ortadan kalkar. Hatta ilk devre kalkabilir. Normaldir yani. Maç öncesi tansiyonun biraz yüksek olması futbolcuları olumsuz yönde de etkiledi.
Cüneyt, İsmail. Ceza alanında Tanju kafayı vuruyor ama aşırtamadı. Kaptan Cüneyt, İsmail, Arif, Küçük Savaş. Küçük Savaş'ın ortası, sert bir kafa şutu ve gol. Galatasaray beraberliğe ulaştı. Galatasaray beraberliğe ulaştı. Uğur'un golüyle Galatasaray 1, Sakaryaspor 1. Küçük Savaş sağ taraftan ortaladı. 36. dakikada Uğur'un kafa golüyle Galatasaray beraberliğe ulaştı. Küçük Savaş, Küçük Savaş götürüyor, götürüyor. Ceza alanına girdi. Sert bir şut ve Engin topu kornere gönderiyor. Tanju, Küçük Savaş, Arif ufak paslar yapıyor Galatasaraylar. Tanju ceza alanında ve bırakmadı orada. Son anda birden araya Murat girdi. Gene Kemal Yıldırım. Kemal Yıldırım götürüyor. İlker sağ taraftan ceza alanında büyük bir tehlike. Ceza alanında kaleciyle karşı karşıya ve topu boş kaleye gönderemiyor İlker. Murat gerilerden geldi. Ve tekrar yine gol pozisyonu. Yine önemli bir tehlike. Kaleciyle karşı karşıya Mustafa. Simovic'e bu defa veriyor Mustafa topu. Mustafa topu Simovic'in kucağına veriyor. İlk yarı 1-1 olarak sonuçlandı. İlyas götürüyor. Arif. Arif. Tanju bekliyor ama o beklediği top kendisine şu ana kadar pek gelmiş değil. Semih'ten Tanju'ya. İlyas. İlyas Tanju. Ve Tanju vuramıyor. Ve Küçük Savaş.
Küçük Savaş süratli bir şekilde sağ taraftan Küçük Savaş ve Tanju gol. Evet, Tanju 2-1'lik galibiyeti şu anda ilan ediyor. Daha doğrusu 2-1 galip duruma yükseltiyor Galatasaray'ı 52. dakikada. 52. dakikada Savaş'ın gönderdiği top İlyas'tan Tanju'ya geliyor. Savaş, İlyas ve Tanju, Galatasaray 2-1 galip sayın seyirciler. Sakaryaspor ilk yarının son 2-3 dakikasında çok önemli pozisyonlar yakalamış ve 2 gol fırsatından yararlanamamıştı. Fakat ikinci yarıda Galatasaray iyi oynuyor. Şu anda Küçük Savaş ve bu arada karşı taraftan bayrak kalkıyor. Erman Toroğlu offside diyor. Küçük Savaş. Küçük Savaş gayet süratli dalıyor. Arif sağ tarafta. Arif ortalıyor. Engin çıkıyor, topu tutuyor. İsmail'in pası. Tanju götürüyor, vuruyor ve Engin son anda topu çeliyor. Korner. Sarı Kırmızılılar paslaşarak kullanıyorlar korneri. Metin ceza alanında Metin. Sert bir şut Metin'den ve bir korner daha. Metin, Uğur. Tekrar Metin. Metin ceza alanında sol taraftan bir tehlike var. Ve şut, gol. Evet, İlyas'ın şutu kaleci Engin'in müdahalesiyle içeride. Galatasaray 3-1 galip durumda. Galatasaray İlyas'ın golüyle 3-1 galip durumda. Ve sol taraftan yapılan ikinci ortası Metin'in Galatasaray'ı 3-1 galip duruma yükseltti ve İlyas'ın golü. Metin bekletmeden Uğur'a pasını verdi. Uğur kendisi girmedi. Sağ taraftan İlyas'ı ceza alanına sokuyor. İlyas tehlikeli bir pozisyonda şutunu atıyor. Mirsat tekrar Savaş. Şut. Yan taraftan yine bir orta. Bir türlü dışarıya çıkmadı top. En sonunda hakem Erman Toroğlu dışarıdan çevrildiğini işaret ediyor. İsmail. İsmail ortalamaya kalmadan müsabaka sona eriyor.